Evet, merhabalar. Yeni Corolla ve yeni Jetta kafa kafaya çarpışınca ne olur sorusunun cevabı burada net bir şekilde ortaya çıkıyor. Maalesef Corolla çoğu testten başarılı sonuçlar alsa da karşısında rakip olarak Jetta'yı alınca bu sonuç farklı bir noktaya ulaşıyor. İki rakibin detayları incelendiğinde Jetta'nın A sütunu daha rigidken diğer tarafta Corolla'ya geçtiğimizde A sütununda katlanma başladığını, yine aynı şekilde bu katlanmaların tavan bölgesinde ve aracın gövdesinde olduğu gözüküyor. Detaylara indiğimizde maalesef Corolla burada rakibi Jetta kadar başarılı sonuçlar ortaya çıkarmamış. Şasideki kayıklığı zaten burada videoda net bir şekilde görebilirsiniz. Videonun son bölümünde de kırmızı yuvarlaklar içine alınan ve burada da şasinin kayıklığını gösteren noktaları görebilirsiniz. Bu noktalar maalesef kötü sonuçlar.